Adana'da başka yerde olmayan kapalı burger denemeye geldim. Neredeyiz? Toros Mahallesi'nde Çuko Burger'deyiz. Ürünlerimiz geldi. Nelerimiz var? Steak burgerimiz var bir tane. Bunun içerisinde bonfile, et, karamelize soğan, karamelize mantar. İnanılmaz güzel bir burger. Bol etli, bol proteinli. Blue cheese burger söyledik. Bunun içerisinde roquefort peyniri, yine karamelize soğan, cheddar, yüz yirmi gram et, çıtır çıtır chicken tenders, parmesanlı, trüflü patates kızartması söyledik. Neyle başlayalım? Blue cheese'le başlayalım. Şöyle gösteriyorum. Ondan sonra da Bismillah deyip başlıyorum. Ya böyle burger yerken
Konuş artık.
ya böyle burger ye, böyle burger yerken böyle burger yerken elinizin yüzünüzün batmaması inanılmaz güzel. Hiçbir yerden dökülmüyor. Hepsi içinde, çok keyifli gerçekten. Şimdi bol proteinliye geçtim. Steak burger'e geçtim. Şunu da şöyle size içini göstereyim. Bunu da hemen Bismillah deyip başlayayım. Kapalı burger seven şuradan bir abone olsun ya. Oo, bu tam benlik. Şöyle tenders'ı da sosuna batırayım. Ondan sonra göndereyim. Son olarak şu parmesanlı trüflü patatesten alacağım. Bunu da gönderiyoruz. Kesinlikle oldu bu iş.